M L E-Fatura. M L E-Fatura ile faturalarınızı rahat ve kolayca kesebilirsiniz. Önce kullanıcı adı şifremizi girerek giriş diyoruz. İster M L programından, ister manuel olarak programı kullanıp fatura kesebilirsiniz. Şimdi sizlere M L E-Fatura programında işlem nasıl yapılır gösterelim. Sol üst taraftan çalışacağımız şirketi seçiyoruz. Şirketi seçtikten sonra yeni butonuna tıklıyoruz. Burada ünvan kısmındaki üç noktaya tıklıyoruz. Daha önce bir cari kart oluşturmuşsak burada karşımıza çıkacaktır. Yeniye tıkladığımızda yeni cari kart oluşturabiliyoruz. Firma adının yanındaki işarete tıkladığımız zaman bu bizim programımızdaki firma kartına ulaşıyor. Dilersek buradaki firma kartında da firma seçip işlem yapabiliriz. Firma kartımızı seçiyoruz. Mükellef tipine tıkladığımız zaman keseceğimiz faturanın e-arşiv mi, e-fatura mı olduğunu program kendisi ayarlayacaktır. Daha sonra fatura tipinden özel matrahı seçiyoruz, sonra stok seçten altın faturasını seçiyoruz. Karşımıza açılan ekranın sol üst tarafta katma değer vergisi hariç mi, katma değer vergisi dahil mi sorusunu program bize soracaktır. Altın kısmına geliyoruz. Kaç ayar keseceğimizi seçiyoruz. Miktar kısmına altın gramı yazıyoruz. Birim fiyatı altının birim fiyatını yazıyoruz. Sonrasındaki işçilik kısmını değerlendiriyoruz. İşçiliğini yazıyoruz. Kaç gramın işçiliği olacağını yazıyoruz. İşçilik birim fiyatını yazıyoruz. Katma değer vergisi istisna bölümünden istisna değerini seçip ekle butonuna basıyoruz. Eğer ikinci bir faturamız varsa burada aynı işlemleri tekrar yapıyoruz. Yoksa çarpıya basıp kapatıyoruz. Sonrasında gönder butonuna basıyoruz, OK butonuna basıyoruz. Faturamız başarıyla gönderildi diyor. Programda giden kısmından gönderilen faturalarınızı görebilirsiniz. Gelen kısmından ise firmaların size kesmiş olduğu faturaları görebilirsiniz. Burada müşterilerden gelen fatura olmadığı için görünmüyor. Çıkış diyerek işlemi bitiriyoruz. M L E-Fatura.